Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount & Blade Bannerlord'da Mirim'in 44. bölümüne hoş geldiniz. Kaydet. Şimdi en son Vlandia'dan ayrıldık ve Kuzey İmparatorluğu'na savaş açtık. Tamam. Ve bu bölümde Sinop'u kuşatacağım. Kenti kuşat. Ne oluyor? Birilerine yardımcı olduk. Bundan, bundan, bundan ve bundan. Bu ve bu ve bu. Tamam. Başla. Abi bir dakika, şimdi fark ediyorum da bunlar birlik rengine göreymiş. İyi. Tüm kuşatma aletlerim tamamlandıkça rezerve taşıyacağım çünkü hepsi dolu burada. Zeonica isyan mı etti? Tüh. Bunca zaman birilerinin isyan etmesini bekledim. Sonra baktım olmuyor, vazgeçtim. Krallığa savaş açarak yapmaya karar verdim. Olan şeye bak. Bekle. Şimdi hop. Devam. Bu iş bu kadar. Mancınıklarım kırılıyor. Birileri seviye atlıyor. Benim serseriliğim yükselmiş. Nasıl oldu bilmiyorum ama güzel. Bir seviye daha atlayacağım. O da çift elli mi tek elli mi olsun? Çift elli olmasın çünkü tek elli. Tek elliye vereceğim çünkü gönderili silahları tek elle de kullanabilme opsiyonum olduğu için tek ellinin yüksek olması daha iyi olur diye düşünüyorum. Ve burada silahlarda %20, silahlarda %-20 satış ücreti yaptırımı.
<clears throat> Kuşatma altındaki yönetilen yerleşkelerde günde %2 milis artışı. Tekmeler daha fazla, daha uzun süre sersemletiyormuş. Kuşatma altındaki yönetilen yerleşkelere gizlice herhangi artı 2 yiyecek türü sokulur. Ha, iyiymiş. Kaydet. Ve devam et. 6 gün dayanabilirler. Bekleyelim o zaman. Yani şu an kafa kafaya durumdalar. Yani savaş alanında kafa kafaya durumda gibiyiz. <clears throat> Onların avantajı destek birlikleri. Destek birlikleri. Ve bundan dolayı da ben sıkıntıya düşeceğim için bekleyeceğim. 5 gün. Duvarlar kırıldı. 4 gün. Aa dur, mancınım kırılmış. 3 gün. 2 gün. Bir şey diyeceğim. Şunlar toplanıp saldırsaydı bir tur oyalamış olurlardı beni ya. Biraz zorlarlardı en azından. Bir günlük erzakları kaldı. Bizimki tükenmiyor. Bir asker kaybetmişim. Esirler biraz sıkıntı çıkartıyor muhtemelen şu anda. Aynen öyle. Katılmak isteyen 29 asker varmış. Ne kaybettim? Bir tane piyade kaybetmişim. Bir tane piyade. Bir tane Malivyon alabiliriz. Gel lan. Yok. Kumar sevmiyorum. 877 kaldılar.
873. İlkbaharın 10'unda saldırıya geçeceğim. 4 gün daha yani. İlkbaharın 10'una kadar sayıları sıfırlanacak gibi baksana. 2 günde 200 kişi kaybettiler. Sıfırlanmaz. Bir dakika. Asker yükseltmeye hazırmış. Şu ünlemlerden de kurtulmak istiyorum. Bir dakika. Benim... Ay, hangisi? Şu. Hı. Ticaretim yükselmiş. Neden bilmiyorum ama boşver. Kâr eden her atölye günde bir nam kazandırır. <clears throat> Eşraftan olan tüccarlardan, tüccar olan eşraftan asker alırken, yok alım yaparken artı bir kontenjan. Kâr eden her kervan için artı bir nam. Birliğe yoldaş alma ücretini düşürüyormuş. İyi, kaydet. Ertesi gün öğlen vakti saldırıyorum. Yani şimdi. <clears throat> Bir kaydet. Affedersiniz az önceki boğaz temizlemem için rahatsız olduysanız eğer. Saldırıya önderlik et. Hazırız ya. Şimdi ben gideyim çatlakları bir temizleyeyim. <clears throat> Affedersiniz. Ondan sonra bizimkilere bakarız. Tutun. 85 hasar çok az. Aynen öyle. İşte böyle. Son seviyemizde atlamış bulunmaktayız. Güzel. Bu bombayı piyadelerime versem. Yok, vermeyeceğim. Az müsaade, az müsaade. Yok, çok yakınlar öldürürler bunu. Bak bunlar olur.
Ha, bitti. Biraz şunu kullanacağım ya. Bayağıdır kullanamıyorum. Çoklu hasar vermesi açık değil mi ya? İşe yarıyor mu yaramıyor mu anlamıyorum ya. Şu ikisinde bir... Ha, asker kaybettim ilk defa uzun bir savaşın ardından. Uzun bir sürenin ardından. Bayağı kafa kafaya gidiyor savaş şu anda. Kim bana vuruyor ya? Bir daha bana ok atıyor. Yukarıdan. Değil. Nereden? Göremiyorum kimseyi. Benim birliğimden iki kişi ölmüş. Kim? Solak. Niye? Hadi bizi uğraştıracak bunlar ya. Sakin ol kardeşim, sakin ol. Şöyle çıkacaksın. Ha. Niye durduruyorum ben de? Düz çıkamıyor. Eğimli çıkması gerekiyor. Bu ikisi benim korumam mı? Evet. <laughs> İki tane daha yoldaş alsam mı acaba?
Hadi siz de gelin ya. Şimdi medik, bu liderlik, devam. Liderlik, taktik, izcilik. İzcilik olmasın, charm olsun. Diğeri ve liderlik, charm ve taktik ve liderlik. Tamam.
Yeah! Victory!
Evet. İki tane solak düşmüş. Yapacak bir şey yok. Bitti. Saldır. Ama önce bir hızlı kayıt alalım. Ve saldıralım. Ya da boşver. Askerlerimi geri çekip ben gidecektim de vazgeçtim. Ha, bu kadar mı? İyi. Miron. İyi dövüştün, gitmekte serbestsin. Sen de iyi dövüştün, gitmekte serbestsin. Sen de git. Bugün herkesi salıyorum. Evet. Bunların hepsini alıyorum. Çünkü tüm tutsakları şehrin dibinde olduğum için hemen satacağım. Ve bunların da hepsini alıyorum. Ayırma etmeden. Çünkü evet. Tutorial'a gerek yok. Büyük oranda neyin ne olduğunu hatırlıyorum. Devam et.
Güzel. Cazibede de bir puan almışık. Bu da güzel. Şimdi Han bölgesine git. Fidyesi ödenecek tutsakları seç. Hepsini gönder. Seviyeye göre gel. Birinci seviyeleri ver. Dur bakayım. 300. Aynen. Birinci seviyeleri ve ikinci seviyeleri ver. Milis. Milisleri ver, milisleri. Şunlar ve bunlar da içeride dursun. Tamam. Bunları şimdilik satmıyorum. Evet. Kaleye git. Zindana git. Tutsakları yönet. Bu ne la? Lukon da burada. Ama bu Lukon farklı Lukon. Bir dakika. Muhtemelen. Zindana git. Şimdi 180 kişi alabiliyormuş. Bunların hepsini bırak. <clears throat> Bu milisleri de bırak. Şu soyluları ver. Tamam. Aslında bu kadar kişi de alamıyoruz da. Ha, bırakabiliyor mu öylece? Bir şeyler olmuş. Evet. Kuzey İmparatorluğu da artık yok. Saneopa.
İşin özü az önce kapattıklarımızın, az önce kapattığım sekmelerin özü Saneopa düştü, Kuzey yıkıldı. Kuzey İmparatorluğu yıkıldı. Evet. Şimdi doğrusu aldığım lordlarla ne yapacağım bilmediğim için, daha doğrusu işime pek yaramayacakları için satacağım. Belki serserlikte puan kazanmama yardımcı olurlar. Ben bölgesinde. Fidyesi ödenecek tutsaklar. Onunla birlikte şehrin haydut kapasitesini, zindan esir kapasitesini de doldurduk. Yine niye buradasınız lan siz? Neyse. Şunu 180 düşürmek için şuradan biraz adam çekeyim. Ya da dursun be, boşver, ne olacak ki? Ne olacağını bilmiyorum ama dursun. Tamam. Şimdi bilgin ne öğretiyor? Okçuluk. Gerek yok. Sağ ol. Kenti yönet. Evet. Şimdi. Bahçe, tahıl ambarı, forum, su kemeri, istihkam. Yani kale duvarları. Kale duvarları değil mi? Yok. Evet. Kale duvarları 3. Merhamet göstermenin yararları. <clears throat> Şimdi. Pazar yeri, panayır alanı. Sadakat eksi 4'te gidiyor. Abla. Evet. Tamam. Eksi 1'de gidiyor şimdi. Refah eksi 11'de. Şimdi artı 1. Yerleşke milisi, konut. Yerleşke sadakati artı 3. Şimdilik <clears throat> vergiye bonus, yerleşke sadakatine bonus, milise bonus, inşaat bonusu. Öncelikle bunu arttır. Biraz para bırakalım buraya. 32.000, 31.000, 30.000 mi oldu, ne oldu bilmiyorum. Neyse dursun işte ya. Ticaret. Şehrin şu an hiç erzağı yok değil mi? Yok, var. Ama çok yok.
Şunu video haricinde hazırlayacağım. Çünkü biraz fazla zaman alıyor. Zaten videoyu birazdan bitireceğim. Kenti yönet dediğimde başka yapmam gereken bir şey kaldı mı? Önce atölyeyi inşa etsin. Sonra panayır alanı yok. Evet. Sonra pazar alanı, garnizon, kuşatma atölyesi, milis alanı, eğitim alanı. Bunu çıkart. Önce şunu da çıkart. Önce şu ikisini tamamlayayım. Daha sonra geri kalanları yükseltirim. Burada biraz bekleyelim. Şimdi. Ve artı 18'e çıktı. Sadakat 83 oldu. Birdenbire. Maşallah maşallah. Çok güzel. <laughs> Refahımız artı 1'de. Bunu daha yükseltmek için bilmiyorum. Tamam. Şimdilik yapacak pek bir şey yok. Köylüler. Orduyu da atalım şimdilik. Ve Nusu'nun birliğini buradan, dur, önce bir kayıt alayım. Ondan sonra Nusu'nun birliğine emir vereceğim. Çünkü ilk defa emir veriyorum. Ve sonucunda ne olacak hiçbir fikrim yok. Şuradan options, iptal, copy paste no default setting, active order, change temple, edit, şu patrol and area, besiege, defend, clear order, patrol clan territory. Tamam. Evet, böylece <clears throat> Nusu'nun işi tamam. Büyük oranda. Bununla birlikte birliğime yeni aldığım iki yoldaş var. Kela Adela. Kela Adela.
Kela Dale. Kela Dale. Kela Dale. Aman. Kela işte. Bakayım başka Kela'mız var mı? Yok. Tamam. Senin ismin bundan sonra Kela ama Mirim. Yama. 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 Yamama. Yamara. Ya. İma. Yara. Yamara. Yamara. Yaima. Yamai. Yamaya. Yaima. Yayma. Tamam, senin ismini de Yayma yapacağım. Kela ve Yayma. Ama dur önce şey yapalım. Çık. Şehirden bir süre çıkalım. Birlik. Şunların ismini değiştireyim, videoyu tamamlayacağım.
Your ladyship.
Sen artık Kela'sın. Sen de Mirim benim zaten. Senin ismi bu yüzden
Your ladyship.
Yayma. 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 Yayama. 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 Yayma. Yayma olsun ya. Ya da Yamayı olsun. Tamam. Yama değil Yamayı. Tamam. Bitti. Artık gidebilirsin. Evet. Ben şehirde değilken nüfus sadakat ne dereceye düşüyor? -5. Niye? Niye? Eşraf ilişkileri. O kadar kötü müyüz ya? 0, 2, 2, 3, 1, -1. Niye? Neyse. Başka ne derdiniz var? Sahibin medeniyeti -3 getiriyormuş. Neyse onu zamanla çözeriz. Evet. 25 dakikayı geçtik. 26 dakikalardayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Saneopa Düştü, Kuzey Yıkıldı isimli 44. bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bu arada buraya kadar izlediyseniz ve abone değilseniz bir abone oluverin. Bir de bildirimleri açın ki sonraki bölümlerden haberdar olun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.